Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birbirinden gereksiz Niloya'nın sürpriz yumurtalarından açacağız. Sırf sizin için. Buna para verilmez yani arkadaşlar. Yani bakar mısın, çok gereksiz bir tane yumurta bunlar yani. Sırf sizin için aldım. Video çekmek için. Şimdi açıyorum. İlk önce yeşilden başlayacağım. Bu maviyi kenara koyuyorum. Arkadaşlar. Ay biraz zor açılıyor. Arkadaşlar. Şoktan aldık arkadaşlar. Siz de şoktan istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. A yüz bir, A yüz bir'den de yani. E- Eğer bizim gittiğimiz şoka giderseniz bunları bulursunuz. Arkadaşlar A yüz bir'de de LOL yastık vardı. Ha, boyamalı. Onu evdeki kalemlerinizle boyarsınız diye böyle boya koymamışlar yanına. Evet arkadaşlar, çöpümü şu kısmı atıyorum kenara. Şöyle göstereyim. Bu arada bu, bu seferki çekim yerim farklı. Çünkü arkadaşlar masamda ödevlerim var. Bir tane yazım var. Onu yazacağım. Şimdi açıyorum. Birbirinden gereksiz. Bir Niloya puzzle'ı. Sonra bir çok ama çok gereksiz, iğrenç bir dövme. Bu arada az önce annem geldi, ona baktım. Yani. Ay. Ve Mete'nin figürü. Daha başka bir şeyler de varmış. Hadi gelin Mete'nin figürünü bir kuralım. Çok merak ettim. Neymiş bu Mete'nin figürü? Ay aslında güzelmiş arkadaşlar. Ben kötü zannettim. Güzelmiş. Ama dövmesini fazla sevmedim. Arkadaşlar. Onu da bir şey yapacağız artık. Yapmam belki o dövmesini. İkisi de güzelse. Bakın arkadaşlar Mete figürümüz oldu. Evet bakalım. Tospik. Tospik, Tospik. Canım arkadaşım. Bir Niloya eksik. Iy, kertenkele. Biraz değişik bir kertenkele bu. Şimdi öbür yumurtamıza geçeceğiz. Bunu açacağım şimdi. Bu birazcık daha kolay açıldı. Açılır çünkü bunu ucundan biraz soymuşlar arkadaşlar. Yo, buna açılma yeri yapmışlar. Ona yap ona yapmamışlar. Buna yapmışlar. Ama yine de ağzımla açtım çünkü yumurta fırladı arkadaşlar, bakın. Oraya gidip alacağım. Arkadaşlar. Bak bunun ekiteki mavi, bakın arkadaşlar bunu çok güzel açtım yalnız. Saklamak istiyorum. Şaka şaka saklamayacağım. Çok. Bakalım bundan ne çıkacak? Belki farklı bir şey çıkar. Açıyorum. Aa, yo farklı. Bu ne? Maymunları anlatan bir kart. Ben bunu ne yapayım şimdi? Yani.
Ve Nilo'nun akşam saatindeki bir fotoğrafı. Nilo'nun bir çıkartması. Nilo'nun salıncakta hali. Ve bu sefer Nilo'ya puzzle'ımız çıktı. Yani figürümüz. Sonunda onu bekliyorduk. Arkadaşlar. Ay, ay, bundan dövme çıkmadı arkadaşlar. Ay. Alın der miyim yani fazla demem. Bu arada sizlere başka bir şey de göstermek istiyorum. Ama buraya bir takabilirsem tabii. İlk önce buraları bir kuralım. Hadi gelin bakalım. Nilo'yu buraya. Mete'yi buraya koyalım. Tospik ayakta durmuyor arkadaşlar. Tospikçik yıkıldı. Neyse boş verin. Bunu kenara bir çekelim. Evet. Bu yumurtamızın da kapağını kapatıp iki tane yumurtamız oldu. Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Size bir şey göstereceğim. Ay. Biliyor musun? Gördüğünüz gibi pratik zeka kitaplarının olduğu bir kitap seti. Bu harika. Aslında içi, içinde pratik zeka fazla yok. Bazıları farklı kitaplar. Hadi gelin açayım, açalım bakalım bunun içine de. Burada kitaplar var. Bu düşünme becerilerinden Oyuncak Kütüphanesi. Oyuncak Kütüphanesi diye bir kitap. Bu neymiş? Ödüllü yarışma. Ödüllü yarışmaymış. Biraz minik yazınca arkadaşlar yani. Görünmeyen tehlike. Görünmeyen tehlike. Bayağı bir varmış. Büyük proje. Büyük proje. Bu pratik zeka kitapları arkadaşlar. Pir arkadaşlar piknikte neler ol- oldu? Piknikte neler oldu diye bir kitap. El yazısı olduğu için fazla okuyamadım birden, pardon. Yine düşün pratik zeka. Şaşırtan yetenek. Şaşırtan yetenek. Pratik zekanın par parktaki simitçi. Parktaki simitçi diye bir kitap yine.
Bu neymiş? Arkadaşlar bu bizim baştakine benziyor pratik zeka. Kat, Kartala ne oldu? Kartala ne oldu diye bir kitap. Arkadaşlar bakın şu altlarda yazıyor. Kim kazanacak? Pratik zeka yine küçük rehber. Küçük rehber. Kitaplarımız bakayım bitmiş. Ve kutusu da yine efsane arkadaşlar şöyle. Bakın arkadaşlar burada dövme var. Dövmeyi sokayım mı? Ama bu benim arkadaşımın arkadaşım beni gebertir. Söktüm bile arkadaşlar. Bir kerecik yaptım. Bir daha tekrardan takarım. Arkadaşlarım, arkadaşımın kitabı. Arkadaşlar yapıştırdım. Şimdi bunu bırakalım. Kitapları içine koyalım. Bunları böyle mi koyuyorduk biz? Böyle mi koyduk? Yok yani, değil mi? Ay ne kadar da zormuş koyması. Ay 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 ay. Ay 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 u ay u ay u a u ay u ay u ay u ay u ay u. Tamam yaptık. Ay tamam. Böyle bir çanta da oluyor. Yani bunları bunun içine oyuncak koyup yerlere de götürebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte bunları yapmaya deneyelim. Hadi gelin arkadaşlar bu puzzle'ları yapmaya deneyelim. Ben ilk önce ben ilk önce şu an sabah olduğu için ben sabah sabahla başlamak istiyorum. Hadi gelin bu puzzle'ı bozalım ve yapalım. Zaten küçük bir puzzle. Arkadaşlar videoyu uzatmak için böyle yapıyorum. Çünkü çok küçük şeyler vardı. Bakın arkadaşlar hemen biter bu puzzle ya. Nasıl puzzle bu? Biraz zorlanabileceğimiz bir puzzle yapsanız daha güzel olurdu yani. Ne yapsın minnacık puzzle'ı çocuklar? Böyle yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten bozuyor musun diye sorar, sorarsanız bakın gerçekten bozuyorum. Yani bozmuyorsun diye demeyin. Bu arada benim kaç gündür boğazım ağrıyor arkadaşlar. Ondan yani fazla konuşamayabilirim. Arkadaşlar vallahi bunda zorlanabileceğimiz bir puzzle. Çünkü ben bunu anlamadım gerçekten. Ya zorlanabileceğimiz yapmışlar. Evet işte böyle. Tamam anladım.
Ay. Yalnız pratik zeka gerçekten güzel. Zekamız gelişiyor. Pratik, pratik. Evet. Ops. Hah, tamam. Burada böyle bir yapbozumuz oldu. Ee, bakayım başka. Başka başka başka. Dövmeyi de mi yapsak? Ama bu biraz değişik bir dövme ya. Birlikte yapalım mı? Malzemelerimizi size göstereyim mi? Arkadaşlar ben bu dövmeyi yapıp geleceğim. Bekleyin siz. Geliyorum hemen. Arkadaşlar dövmemiz çıkmadı. Yani anca bu kadar bir şey çıktı yani. Şöyle göstereyim. Bu arada iki gündür niye video atmıyorsun diye sorar, sorarsanız arkadaşlar babam benim hastalandı. Hastaneye, hastanede kaldı iki gün, ondan video atamadım. Yani boğazı, boğazında bir sıkıntı vardı. Onu hallettiler iki gün. Şimdi iyi, merak etmeyin yani siz. Şöyle oldu anca. Aslında fazla da çıktı, çıkmadı değil. Yani çıktı sayılır. Arkadaşlar ben bunları acaba bu karakterleri okulda böyle masama mı assam? Bakın mesela bunları tekrardan buraya koysam mı ben? Deneyeyim mi? Ay, ne boş verin arkadaşlar. Şimdi o zaman bir dakika. Sağlık, mutluluk, eğlenceli kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın.